Evet arkadaşlar, 36. sorumuzla dersimize devam ediyoruz. 3 basamaklı bir sayının birler basamağı 2 artırılır, onlar basamağı 3 azaltılır, yüzler basamağı 4 artırılırsa sayıda ne gibi bir değişme olur? Hemen öncelikle bir tane A, B, C 3 basamaklı sayısı yazıyoruz. Birler basamağını 2 artırdık. Onlar basamağı 3 azaltılır ve yüzler basamağı 4 artırılır. Arkadaşlar bu sayının yüzler basamağının 4 artması demek sayının 400 artması demek. Onlar basamağının 3 azalması demek sayının 10 ile çarpıyorum 30 azalması demek. Birler basamağının 2 artması da 2 artmak demek. Arkadaşlar 400'de 2'yi topluyorum. Artma yukarıya doğru göstermiş olalım. 402 artar, 30 azalır. Farkı 372 artar. Her biri en az 2 basamaklı 25 tane sayının birler basamağı 2 artırılır, onlar basamağı 3 azaltılırsa toplamda ne gibi bir değişme olur? Hemen AB sayısını yazıyorum. Burada kaç basamak olduğunu bilmiyorum. Önemli olan hangi basamaklarda değişiklik varsa onlar belirleyici olacaktır arkadaşlar. B sayısı 2 artırılır. Onlar basamağı 3 azaltılır. 3 azalması demek 30 azalması demek. 30'dan 2'yi çıkarıyoruz. 28 azalır. Bir sayı için 28 azalma söz konusu. 25 tane sayımız var. 25 çarpı 28 sayımız toplamda 700 azalır. Arkadaşlar bir kez daha bahsedeyim. Sayının kaç basamaklı olduğu önemli değil. Hangi basamaklarda değişiklik olduğu önemlidir. Burada her biri en az 2 basamaklı diyor. 2 basamaklı da dese aynı soru, 5 basamaklı da dese 7 basamaklı. Sonuçta sadece onlar ve birler basamağında değişiklik olduğu için belirleyici olan onlar ve birler basamağı olacaktır. A ve B doğal sayılarının onlar basamağı 2 artırıldığında çarpım 1780 artıyor. Arkadaşlar 1780 artıyor. A sayısının onlar basamağını 2 artırmak demek sayının 20 artması demek. B sayısının onlar basamağını 2 artması demek sayının 20 artması demek. Eksi A çarpı B eşittir 1780. Artıyor dediği için yaptığımız değişiklikler ilk çarpımdan büyük olur. Azalıyor deseydi önce A çarpı B'yi sonra şuradaki yaptığımız değişiklikleri çıkartarak yazacaktık. Artıyor dediği için sonraki yapılanlar ilkten daha büyüktür. Şimdi çarpalım arkadaşlar. A çarpı B artı 20A artı 20B artı 20 ile 20'nin çarpımı 400 eksi AB eşittir 1780. A çarpı B'ler gitti. 20 parantezini alıyorum. 20 çarpı A artı B. 400'ü karşıya attım. 1380. Sadeleştirdim şu şekilde. A artı B buradan 69 bulunur. Bize de zaten A artı B değeri sorulmuştu. Bir sonraki sorumuz A, B ve C'de iki basamaklı doğal sayılardır. C'nin değeri 2 artırıldığında demek ki AB'de değişiklik yok. CD'de C2 arttırıldığı için C arkadaşlar onlar basamağı, o zaman sayımız 20 artacaktır. Eksi AB çarpı CD 720. Çarpıyorum. AB çarpı CD, AB ile 20'yi çarpıyorum. 20 çarpı AB eksi AB çarpı CD 720. Şu şekilde sadeleşti. Geri kalanları yazıyorum. 20 çarpı AB eşittir 720. Birer sıfırını aldık. AB sayısını buradan 36 olarak buluyoruz. Evet, AB ve CD iki basamaklı sayılardır. AB çarpı CD çarpımında A ve C 2 artırılır. B ve D 5 azaltılır. Hemen yazıyorum. AB'de A'nın 2 artması demek arkadaşlar, sayının 20 artması demek. B'nin 5 azalması demek de birler basamağı olduğu için 5 azalması demek. Yani aslında 15 artar. CD sayısında C'nin 2 artması demek 20 artması demek. D'nin 5 azalması demek eksi 5 azalması demek birler basamağı olduğu için. Eksi AB çarpı CD eşittir 1500. Düzenliyorum. AB artı 15 çarpı CD artı 15 eksi AB CD 1500. Şimdi çarpalım arkadaşlar. Parantezleri açalım. AB çarpı CD 15 çarpı AB 15 çarpı CD 15 çarpı 15 225 eksi AB CD eşittir. Şuraya yazayım şöyle 1500. AB CD'ler gitti. 15 parantezini alıyorum.
15. AB artı CD eşittir 225'i karşıya atıyorum arkadaşlar. Hemen şurada çıkarayım isterseniz. 225. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada kaldı 9. 9'dan 2 çıktı. 7. Burada kaldı 4. 4'ten 2 çıktı. 2. 1275. 1275. Burada 1275'e de 15. Hemen şurada böleyim isterseniz. 1275 bölü 15. 120'nin içinde 8 defa var. 127. 75'in içinde 5 defa var. 75 0. Demek ki AB artı CD buradan cevabımız 85 olarak bulunacaktır. AB ve CD iki basamaklı doğal sayılardır. AB çarpı CD çarpımında AB'nin A rakamının 4 artması demek, sayının 40 artması demek. CD sayısında C rakamının 4 azalması demek, sayının 40 azalması demek. Eksi AB çarpı CD 800 artıyor. Demek ki farkımız 800. Çarpalım güzelce. AB çarpı CD eksi 40 ile AB'yi çarpıyorum. Eksi 40 çarpı AB artı 40 çarpı CD eksi 1600 eksi AB çarpı CD eşittir 800. AB, CD'ler gitti. 40 parantezini alıyorum. Arkadaşlar burası eksi burası artı olduğu için önce CD'yi yazayım. CD eksi AB 1600'ü karşıya atıyorum. 2400. Birer sıfırını aldım. CD eksi AB buradan 60 olarak bulunur. AB ve CD iki basamaklı doğal sayılardır. AB ve CD çarpımında A rakamı 5 artırılırsa sayı 50 artar. Çarpı CD sayısında C rakamı 5 azaltılırsa sayı 50 azalır. Eksi AB çarpı CD 600 artıyormuş. Bakın arttığına göre diyor ikinci oluşan sayı daha büyük. Çarpalım. AB çarpı CD, AB ile 50'yi çarpıyorum. Eksi 50 çarpı AB artı 50 çarpı CD Eksi 2500 eksi AB çarpı CD eşittir 600. Arkadaşlar AB çarpı CD'ler gitti. 50 parantezini alıyorum. Burada eksi, burada artı. Önce artıyı yazayım isterseniz. CD eksi, burada ne kaldı? AB eşittir. 2500'ü karşıya atıyorum. 3100. Şöyle birer sıfırını aldık. Geri kalan CD eksi AB 62 olarak bulunur. Rakamları farklı 3 basamaklı 4 farklı doğal sayının toplamı 3360'tır. En küçüğü en az kaçtır? Şu kavram çok önemli. En küçüğü en az kaçtır? Arkadaşlar 4 tane sayı varmış. 1, 2, 3, 4. En küçüğü en az olacak. O zaman diğerleri ne olmak zorunda? En fazla olmak zorunda. Rakamları farklı 3 basamaklı 3 tane en büyük sayı seçiyorum. Bir tanesi şu. 9, 8, 7. Rakamları farklı demek 9, 8, 7'nin farklı demek. Farklı olması demek. 4 farklı doğal sayı ise 987. Ben aslında buraya tekrar 987 yazmak istiyorum ama 4 farklı dediği için 986, 985. Topluyorum. 11, 18 elde var 1, 24, 25 elde var 2, 29. Üçüncü, dördüncü sayıyı bulmak için 3360'dan 2958'i çıkarıyorum. 10'dan 8 çıktı 2, 0. Burada kaldı. 3'ten 9 çıktı. Çıkmaz. 13'ten 9 çıktı. 4. 402 de bizim en küçük sayımız olmuş olur. Bir kez daha söylüyorum. En küçüğü en az diyor ya. Bir tanesi en az olacak. Diğerleri en çok olacak. İşte en büyük 3 basamaklı sayılar yazdım. Mecburen bu sayı da en az olarak kaldı. Ama burada şuna dikkat edelim. Rakamlarının farklı olduğuna dikkat edelim. 402 rakamları farklı mı? Evet, o zaman cevabımız 402. Rakamları farklı, 3 basamaklı farklı 3 doğal sayı. 1, 2, 3. En büyüğü en çok. En büyüğü en çok. Bu en çok olsun isteniyor. O zaman diğerleri en az olacak. Rakamları farklı dediği için arkadaşlar 3 basamaklı yazıyorum. 102. En küçük 3 basamaklı sayı. Tekrar 102 yazmak istiyorum ama 3 farklı doğal sayıdan bahsettiği için mecburen 103 yazacağım. Topluyorum 205.
956'dan 205'i çıkarıyorum. 1, 5, 751. İşte en büyüğü en çok budur. Rakamlar farklı mı? Evet farklı. O zaman cevabımız 751 olacaktır. Rakamları farklı 3 basamaklı 4 farklı doğal sayının toplamı 560. En büyüğü en çok kaçtır? 4 sayıdan bahsediyor. 1, 2, 3, 4. Bu en çok olması için diğer 3 sayının en küçük olması lazım. Peki rakamlar farklı 3 basamaklı 3 tane küçük sayı yazacağım. Bunlardan bir tanesi 102. Diğerini de 102 yazmak istiyorum ama 4 farklı diyor. O zaman mecburen 103 ve 104. Topluyorum. 309. 560'tan 309'u çıkarıyorum. 10'dan 9 çıktı. 1 burada kaldı. 5. 5'ten 3 çıktı. 2. 251. En büyüğü en çok 251 olur. Evet, bu sayımıza çok dikkat edelim. Bu sorumuza çok dikkat edelim. Rakamlar farklı iki basamaklı 6 doğal sayının toplamı 105'tir. En büyüğü en çok kaçtır? Arkadaşlar 6 sayıdan 5 tanesini en küçük seçeceğim. Birinci sayımız nedir? 10. Rakamları farklı dediği için 10. İkinci sayımız nedir? 11 olmaz. Rakamları farklı diyor. 12 dediğinizi duyar gibiyim. Oysa ki 6 doğal sayı diyor. 6 farklı doğal sayı demiyor. O zaman ne yapacağım? 10, 10, 10 ve 10. 5 tane 10 seçeceğim. Topladım. 50. Eğer burayı siz arkadaşlar 10, 12, 13, 14, 15 şeklinde seçerseniz cevabı 41 bulursunuz. 41 de A şıkkına yazdık. Devam ediyorum. 105'ten 50'yi çıkardım. Cevap 55. 55'in rakamları farklı mı? Eğer öğrenci daldıysa 55'i de cevap olarak yazdım işaretlesin diye. Genelde öğrenci 55'i bulur. Fakat rakamlar farklı değil. Hemen bir azaltır 54 der. Oysa ki bunu bir azaltmak demek şunu bir arttırmak demektir. Peki 11'in rakamları farklı mı? Değil. O zaman 11 değil de bunu 12 seçmeliyim. Yani toplam o zaman kaç olur? 52 olur. Yani 105'ten 50 değil, 51 değil, 52'yi çıkarmalıyım. Cevabımız 53 olacaktır. Rakamları farklı 3 basamaklı 3 doğal sayının toplamı 1104'tür. Bu sayılardan en büyüğü en çok kaçtır? Arkadaşlar en büyüğü en çok kaçtır diyor. O zaman diğer ikisini en küçük seçeceğim. Bir tanesi 102, diğeri yine 102. Çünkü 3 doğal sayı diyor. 3 farklı doğal sayı demiyor. Topladım 204. 1104'ten 204'ü çıkardık. Cevabımız 900. 900'ün rakamları farklı değil. O zaman ne yapacağım? Bir tanesini 1 artıracağım. 103 olacak.
Buranın bir artması demek şuranın bir azalması demek. Yani 899. Peki rakamlar farklı mı? Farklı değil. Arkadaşlar şurayı 103 yapmıştık. 104, 105, 106 yapsak rakamlar hep farklı oluyor. O zaman buraya çok kontrol etmemize gerek yok. Bunu bir tane daha azaltıyorum. 898. Bakın rakamlar yine aynı. Tekrar biraz azaltıyorum. 897. Doğru cevabımız 897. Rakamları farklı iki basamaklı 3 farklı doğal sayının toplamı 218'dir. Buna göre bu sayıların en küçüğü en çok kaçtır? Şuraya dikkat edelim. En küçüğü en çok kaçtır? Küçük, çok zıt kavramlar. Az önce neydi? Büyük, çok ya da küçük, az çözmüştük. Burada ise küçük, çok. Hem en küçük olacak hem de mümkün olduğunca en büyük olacak. O zaman sayılar birbirine yakın olmalı. Sayılar birbirine yakın olmalı. Ya da eşitmiş gibi düşünelim. Sonra yorum yapalım. O zaman 218'i ben 3 tane sayı dediği için 3'e bölüyorum. 7 kere 3 21 0. 8'in içinde 2 defa var. 2 kere 3 6 2. Arkadaşlar şimdi bakın 3 tane 72 yazacağım. 72 72. Sonuncu da 72 yazacağım ama şu 2'yi 10'a ekliyorum. 74. Bu üçünü toplarsanız gerçekten toplamı 218 olur. Ama 3 farklı doğal sayı demişti. Bakın 72 72 oldu. 3 farklı olmadı. O zaman buraya bir sayı veriyorum. Burası 71. Burası 73. Burası 74. Bize ne sormuştu? En küçüğü en az kaçtır? İşte şurası en küçüğü en azdır. Yani doğru cevabımız 71. Ama aynı soruda şurası da nedir biliyor musunuz? En büyüğü en büyüğü en az. Şurada bir yanlışlık yaptık. Onu düzeltelim. En çok. En küçüğü en çok zıt kavramlar olacaktı ya. Büyüğü en az. Şu anda cevabımız 71. Eğer en büyüğü en az kaçtır deseydi cevabımız 74 olacaktı. Rakamları farklı 4 farklı sayının toplamı 181. Bu sayıların en büyüğü en az kaçtır? Büyük, az. Bakın zıt kavramlar. O zaman sayılar eşitmiş gibi düşünelim. Sonra yorum yapalım. 181'i ben 4'e bölüyorum. 4 kere 4 16.
21, 5 kere 4 21. 4 tane 45 yazacağım bakın. 45, 45, 45. Dördüncüye şunu ekleyerek yazıyorum. 46. Evet, şu anda sayıların toplamı 181 oldu. Fakat sayılar farklı değil. 3 tane 45'imiz var. O zaman bir tane buraya veriyorum. Burası ne oldu? 47. Şu 45'leri de bozmamız lazım. İkisi 45, 45. Bu bir azaldığı için sorun yok ama şurada sorunumuz var. O zaman bir tanecik de buraya veriyorum. 46. Burası 45 kaldı. Burası da 43 kaldı. En büyüğü en az kaçtır demişti. O zaman en büyüğü en az 47'dir. O soruda en küçüğü en çok kaçtır demiş olsaydı 43 olacaktı. Evet. Toplamları 268 olan 6 doğal sayıdan 4 tanesi 60'tan büyüktür. Buna göre bu sayıların en büyüğü en fazla kaçtır? Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı olacak. Bu 6 tane sayının bir tanesi en büyük olacak. Ve 4 tanesi de 60'tan büyük olacak. Diğer ikisi de o zaman 60'a eşit ya da küçük olacak. Bunun en çok olması için ne olması lazım? Diğerlerinin hepsinin en küçük olması gerekiyor. O zaman şu ikisi 60'tan küçük diye onları yazıyorum. 0 artı 0. Çünkü en küçük doğal sayılar 0. Sonra bunu da ben 0 yazmak istiyorum ama bunlar 60'tan büyük olacakmış. O zaman 60'tan büyük olan en küçük sayı kaç? 61. Farklı demediği için 61, farklı demediği için 61. Sakın ola ki buraya da 61 yazmayın. Oraya da x yazıyoruz. O x zaten 60'tan büyük çıkacak şimdi. 268. 4 tanesi 60'tan büyük. Topluyorum. 183 artı x eşittir 268. X de buradan 85 olarak bulunur. Bakın dördüncü sayımız da 85, yani 60'tan büyüktür. O zaman doğru cevabımız 85 olarak işaretleyebiliriz. 3 tanesi 40'tan küçük 2 basamaklı farklı 5 doğal sayının toplamı 164 ise bu sayıların en büyüğü en fazla kaçtır? Arkadaşlar 3 tanesi 40'tan küçük 5 sayıdan bahsediyor. 3 tanesi küçükse diğer ikisini büyük diye düşünmeyin. Büyük ya da eşit olmalı. 3 tanesi 40'tan küçük 2 basamaklı, hemen yazıyorum. 10. Sayılar farklı dediği için 11. Aslında 10 yazmak istiyordum. 12.
3 tanesi 40'tan küçük. Önemli olan burası. 3 tanesi 40'tan küçükse hemen kafamıza şu canlanır. Diğer ikisi 40'tan büyük. Hayır. 3 tanesi 40'tan küçükse diğerleri büyük ya da eşit olabilir. Yan yana oturan iki arkadaştan biri diğerinden küçük değilse büyük müdür? Hayır. Büyük ya da eşit olabilir. O zaman burayı 41 değil de 40 seçeceğiz. Artı x eşittir 164. Bu soru şu 40'ın hatırına soruldu. Öğrenci burada 41 seçecektir. 3 tanesi 40'tan küçükse diğerlerini büyükmüş gibi düşünecek. Oysa ki diğerleri büyük ya da eşit olacak. Topluyorum. 73 artı x eşittir 164. X de buradan 91 bulunur. Eğer burayı 41 seçersek cevabımız 90 çıkacaktır. Şıklarda mutlaka 90 sayısıyla karşılaşacağız arkadaşlar. Evet, güzel bir soruyla devam ediyoruz. İki basamaklı 3 farklı doğal sayının toplamı A'dır. A kaç farklı değer alır? Arkadaşlar A'nın alacağı en küçük değeri bulalım. A'nın alacağı en büyük değeri bulalım. A işte bu iki bulduğumuz sayının arasında ve bu sayılar da dahil olmak üzere arasındaki tüm sayılar olacak. O zaman iki basamaklı 3 farklı doğal sayı. 10, 11, 12. Topladım 33. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu A'nın en küçük değeri. 99, 98, 97. Topladım 15, 24, 27, 29, 294. Bu da A'nın en büyük değeri. O zaman yazıyorum arkadaşlar. A 294 ile 33 arasında. Peki kaç tane A vardır? İkisinde de eşitlik varsa şuradaki eşitsizliklerde büyükten küçük çıkarılır ve 1 eklenir. İkisi de eşitse 1 eklenir. Herhangi biri eşit biri değilse sadece büyükten küçük çıkarılır. Hiç eşitlik yoksa büyükten küçük çıkarılır, bir de 1 çıkarılır. Bunu basit eşitsizliklerde teferruatlı bir şekilde göreceğiz. Şu anda bilmemiz gereken şu: ikisi de eşitse büyükten küçük çıkarılır ve 1 eklenir. Ya da terim sayısından da bulabilirsiniz. Buradan cevabımız kaç olacaktır? 33, 95, 262 olacaktır. İki basamaklı 4 farklı doğal sayının toplamı A'dır. A kaç farklı değer alır? 10, 11, 12, 13. Topluyorum. 46. Bu A'nın alacağı en küçük değerdir. 99, 98, 97 ve 96. 4 tane sayı topluyorum. 15, 21, 30, 36, 39. Arkadaşlar A 390 ile 46 arasında. Peki kaç tane var? 390 eksi 46 artı 1. 345 tane bulunur. Bu soruyu bazen şu şekilde de sorabiliriz. Tam şurayı kesip atıyorum, tekrar okuyorum. İki basamaklı 4 farklı doğal sayının toplamı kaç farklı değer alır? Böylelikle soruyu daha korkunç, zaten korkunç ama daha korkunç hale getirebiliriz. Cevabımız 345. 3 basamaklı rakamları farklı 3 doğal sayı. Bakın arkadaşlar 3 farklı doğal sayı demiyor. Sadece rakamları farklı. O zaman en küçük olarak 10, 10, 10. 3 farklı deseydi 10, 12, 13 alacaktım. Topluyorum. 30. 3 basamaklı rakamları farklı 3 doğal sayının toplamı 10, 10, 30. Bu x'in en küçük değeri. 98. Rakamlar farklı dediği için 98, 98. 3 basamaklı dediği için hemen ekleme yapacağım. 3 basamaklı rakamları farklı. 102, 102, 102, 306, 987, 987, 987. Artık yorulduğumuz için iki basamaklı algılıyoruz. 3 kere 7, 21, elde var 2. 3 kere 8, 24, 26, 27, 29. Arkadaşlar x sayısı 2961'e eşit ya da 306'ya eşit. Kaç tane değer alır? 2961 eksi 306 artı 1. Buradan da cevabımız 2656 olarak bulunur.